Arkadaşlar arka arkaya şu Karmel haritası geliyor. <laughs> İğrenç bir harita. Mecburen bu haritada oynamak zorunda kalıyorum. ZHU Xİ ile elimden gelenin en iyisini yapacağım. Arka arkaya 3 maç falan kazandık galiba. Muhtemelen bu maçı kaybederim diye düşünüyorum ama bakalım. Siz bir beğeni atarsanız muhtemelen kazanacağım. Lütfen arkadaşlar hazır hatırlamışken videoya bir beğeni atın. Bu sayede videom daha fazla kişiye gösteriliyor ve kanalımdaki kitle artıyor. Her videonun sonunda da sizden gelen yorumları okuyorum. Yeni arkadaşları orada gördükçe çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Lütfen bir beğeni butonuna basın. Bunu bana çok görmeyin. Yalvarıyorum Japonlara karşı. Abi neden bir İngiliz, bir Japon, bir ejderha, Japon, Japon, İngiliz, İngiliz, Japon, Roma sürekli aynı ırklar niye geliyor ya? Japonlara karşı oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Japonlara karşı 3. çağda Relic Savaşı'nı kazanırsak oyunu kazanırız. Şunlar önce şu oduna gidecek. Şuradan bir işçileri bastım. Bunlar bu odunu aldıktan sonra şuraya bir tane şunu yapacaklar. Şu hemen şu alanımı bir görsün. Şu E ile şu lan şu E ile şunu gel. Abi seni göndermiştim ben. Tamam. Koyunları göndermedik. Hadi şöyle şunu yapıyorsunuz. Koyunlar şuraya geliyor. Sonra şuraya geliyor. Tamam bu başladı. Şunu da al. Şunu al şuradan. Tamam. Buraya geldik. Hemen şunu atıyoruz ve yanına şöyle mi yapsam ya? Şöyle yapacağım anasını satayım ya. Vuramasın, yıkamasın. Daha ilk çağda yıkamasın beni. Tamam. Bundan sonra koyunlara geliyorlar. Koyunları biraz yaklaştıracağım. Tamam, her şey çok güzel. Tamam. Her şey çok güzel. <clears throat> Çağ binasını nereye yapacağımız kaldı? Çağ binasını da mecburen şuralara bir yerlere yapacağız. Gel bakalım. Çünkü altın mı altın alamıyoruz. Bir altın, şu altın. Biraz öne yapacağız çağ binasını. Çağ binasını da yakacak. Altın sıkıntısı olan bir harita. Bu haritayı pek sevmiyorum. Gerçi bizim çok da altın sıkıntımız olmuyor. Bir dakika, şöyle şöyle gelse, şöyle gelse. Bak gene işçileri basmayı unutmuşum ya. Bu hatayı da hep yapıyorum. Bu da benim sonumu getiriyor. Geç çağ atlamama sebebiyet veriyor falan filan. Zaten bir an önce 3'e geçmemiz gerekiyor bu adama karşı. Sonra şöyle gelirsin, sonra şöyle gelirsin, sonra şöyle gelirsin, sonra şöyle gelirsin, şöyle, şöyle, şöyle bir daha gelirsin. Evet. Ya şu çağ binasını şu araya sokabilirsek eğer.
Yiyecek var, odun var, altın var. Şu araya bir yere sokabilirsek. Şu odun engelleyecek beni ya. O odun beni engelleyecek.
明白。
Bence şimdi çağ binası zamanı geliyor.
挺好。
340 yiyecekti. Vallahi sokabiliyoruz.
工作中，生活中。
Bırak elindekileri gel. Sonra da hemen şuraya gidersiniz.
嗯。
Şuradan 5 tane alacağım. Şuraya gidin. İşleri hep basmayı unutuyorum. Tamam, kapalı bir alanda 3 yapabiliriz bence. Kapalı bir alanda 3 yapabiliriz bence. Oduncuyu nereye koyacağız? Şuraya koysak.
嗯。明白。
Tamam, şuraya koyalım oduncuyu. Şunu bir alsınlar bakalım da. Bir temizlesinler orayı. Bir sonraki oduna giderken koyarız oduncuyu.
命令。
Tamam.
干得 漂亮。
Cengiz Khan but peaceful. <laughs> Barışçıl bir Cengiz Han'mış. İkinci çağa geçiyor. Cengiz Han'dan Japon mu olur ya? Japon.
您需要什么？是的，您好。
Atlı binamızı yapalım.
他会更好的。
Feodal çağa geçti adam. İyi saldırmadı, geylik yapmadı. Şunu istiyorum da. Tabi ona altın lazım olacak.
我喜欢。
Yiyecek geldikçe şuna basacağız. Hemen şuraya gelsin, buradan toplarız. Şuraya getiririz hızlıca. Korkuyorum tabi adamın. Japon olduğu için korkuyorum.
一修就笑。
Hadi abi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Şu altın gelsin. 300 altın gelsin. Bence şu dakikadan sonra herkes altına. İmparatorluk memuru doğaçtı. Al şunu, al şunu, al şunu, şunu al şuradan. Hemen almıyor lan.
Hadi. Tamam. Sonra da bu. Şu upgrade bittiği gibi 21 saniye bitecekmiş.
您需要什么？
3 tane var. 3 tane yeter mi? Dördüncü de çıkıyor. 4 taneyle sağa sola her yeri toplarım abi.
有工作，
Hemen bir tane kışla.
他会改 造它。
Hemen bir tane okçu binası. Şunları T'sine basalım.
是的，你好。
Şöyle yapalım. Şunları bir başlasın.
天后，命令来了。有工作，快去。
T'si burada. Şöyle, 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 şöyle. Sonra burası. Sonra burası. Bunları bir alsın. Yalnız bir tane daha öncüm olursa altında yeterince adam var.
是的，你好。
Sen şuraları dolaş bakayım bana. Okçular başladı.
有工作。
Yine bu samuray mı geliyor? Tamam. Bu dakikadan sonra paso yiyecek. Paso yiyecek.
Bence buradan biraz altından adam alıp tamam, yiyeceğe verebiliriz, hızlı 3 olmamızı sağlar. Şu an bize sadece şey lazım. Yiyecek lazım. Şunu. Tamam. Şimdi bir tane daha şundan istiyorum. Şu an çatlayabiliyoruz. Yapayım mı lan? Burayı güzel topladık. Tamam, şimdi burayı toplayalım. Hemen tapınak yapacaklar şuraya bir yere. Hemen manastır. Hadi. Şuraya manastır yapın. Şuraya köyü kurun. Sonra tekrar buraya gelin.
Tamam.
开干活了，一座建造别致的建筑。我看到了敌人，听我指挥前进。
Ya burada benim öncülerim bitirdi bu ya. Sırf öncüleri oynadı.
我准备命动心。
命令时间到，该表演，大家
Altın şuraya altına gelin bakayım. Bir şeyleri yapmadık bak. Şunları yapmadık.
我很快就能建造好。
Ortadakileri de alacağız da. Gelemedi bu hala.
我要去哪儿？是的，马上就会机会。当然，摧毁他们所有。
Abi bir tane daha. Bunlara da bakacağız. Şunu alıp gelir misin? Onu alamazsın. Şunu alırsın.
Hadi abi, hadi abi.
准备好听命行事，你意愿是什么？
Benim şunlardan da yapmam gerekiyor.
一个新目标。为我们吧。自豪，星光照亮我的脚步。命令我们吧。
Lan 4 tane. Bir burada, bir burada, bir burada. Diğeri nerede?
指挥我们吧。
Gel gel gel, bunu al.
命动心。
Şimdi bak bizim şeyde yapmamız lazım. Şundan da yapmamız lazım. Burada yemek bitmiş işte. Bak bu sıçtık demek oluyor. Çünkü geyikler bitti.
你意愿是什么？做好无穷准备。
请不起新命令，村民。
前来领命，保证完成指令。告辞去，渴望为您骑马向前。集中去行动起来，帮我现在小王，长高铁，您指挥。
全部尽在扶持，大家注意。吃饭，大家
Yanlardan ıvırdan zıvırdan saldıracak.
该干活了。
Onu gördük.
我会为您建造。
Savunmalarımızı yapacağız abi. 5 reliği de aldık. Kaç oyundur 5 relik arka arkaya alıyorum. Şuraya gelmemiz lazım.
听我指令，前进，当然可以。
好的，需要做什么？
Şurayı görmek istiyorum ama bak geldiği zaman burayı görmek istiyorum.
马上 就建造它。
Şuralara ambarları kurmam gerekiyor artık.
村民依您所愿，
2, 3, 4, 5, 6, 7.
我会为 您建造。
Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
新鲜空气与辛勤劳作，马上就建造它。
Tamam mı?
这就去。
8 tane yaptık.
农务，我会享受你。
Şuraya yapacağız.
我很快就能 建造好。
Şuraya. Tamam, şuraya da şey yapacağız. Şunu yapacağız.
我会为 您建大 家听好，与您命令一波，我很快就能建造好。
Burayı bir şekilde taşla falan öreceğiz. Oraya giremezsin abi. Şunun etrafını bir şekilde taşla öreceğiz.
需要做些什么？
准备可以往那去，我很快就能建造好。
该干活了。准备执行命令，村民。
Tamam. Yiyeceğimiz var. Altınımız da var yiyecekle beraber. Atlı çıkartırız o zaman. Şimdi burayı bir şekilde koruyacağız ya.
准备 奉命动心，
Şuraya tık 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 tık.
马 上就建造它。
Bir dakika, böyle olacak burası. 4. Şuraya bir ambar koyacağız şimdi.
马上 就建造它。
Hadi be, nerede ambarlar?
我很快就能建造好。
Şurada.
建筑与安全，我会为。
Tamam.
这是我努力的成就。
Şurada şu olacak. Şurada bir ambar gelecek.
命令动起来，要动心灵。我该早点，大家。我会为你建造。
该干活了，
我们当然了公开。
为您服务是我的荣幸。准备执行命令，村民。
Ha, bıraktı. Bıraktı. <laughs> Başa demiş ya ben bu manyakla dedi, bıraktı. 5 relik aldım gene bak, 5 relik. 5 relik. 4 oyundur 5 relik topluyorum arkadaşlar. Zhu Xi ile 5 relik topluyorum 4 oyundur. Relik almak demek adama da acayip bir kayıp veriyor. Hele bu haritada efsane bir şey. Bize de çok büyük avantaj sağlıyor. Adam da dedi ben de dedi altın alamıyorum dedi. Bu dedi bir sürü ordu yanmış dedi. Şunlarla falan da vurduk ya. Ha, bir yorum daha okuyalım kanaldan. ASAS demiş ki Zhu Xi'nin ekonomi dışında bir olayı yok. Ya ırk değiştir bence. Artık Bizans falan main'le. Bizans yapamıyorum ya. Bizans oynayamıyorum. Gerçekten oynayamıyorum. Yani Zhu Xi'nin ekonomisi sayesinde çatır çatır asker basıyor gibi hissettim. Platin olunca Çin deneyeceğim arkadaşlar. Yani Çin'e geçeceğim. Platine de ne kadar kalmış? 987. Yani ucundayız abi. Bir oyun daha kazanırsak, arka arkaya kaç oyun kazanırım? Bir oyun daha kazanırsam platinim arkadaşlar. Platin olduğum anda Çin'e geçeceğim. Bir süre kaybedeceğiz. Sonra tekrar toparlayacağız. Ama Zhu Xi ile de platini görmek istiyorum gerçekten. Bizans beceremiyorum ya. Bizans'ı çok iyi oynamam lazım. Yani Bizans'ın bir rehberini, bir taktiğini, bir şeyini öğrenebilsem onunla gideceğim ama Bizans yapamıyorum gerçekten. Keşke Bizans oynayabilsem. Gerçekten çok güçlü bir ulus ama şu anda bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her videonun sonunda bir yorum okuyorum. İki video daha çekeceğim bugün. Saat 21.00. İki video daha çekerim. Hatta şöyle de göstereyim. İçeriklerde ne zamana kadar yüklemişiz? 17 Ekim'e kadar yüklemişiz. Bu da 18 Ekim'in videosu olacak. İki tane daha çekersem bu hafta çıkacak. Tamam. Bu haftanın videolarını hazırlıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.